Bu kadar imkansızlık içinde mümkün olman için dua ettim her gece. İçimi kor gibi yakan, gün be gün yiyip bitiren acılarımı dindirme isteğiyle bu hayale tutunmak istedim. Bu kadar imkansızlık içinde yanımda kalmanı diledim. Ellerinin sıcaklığında gözlerime bakarken bu çıkmazdan beraber kurtulmak istedim. Yokluğun içinde bir senin olmana ihtiyacım varken acılarıma merhem olmanı, ben de dertlerine derman olmayı istedim. Gözyaşlarımı senin için dökerken gözyaşlarını ellerimle silmek istedim. Bu kadar imkansızlık içinde yalnız seni sevmek istedim. Yokluğuna alışmak zorunda olmanın acısıyla kala kaldım. İçimi dağıldı. Sensiz bir hayal bıraktın giderken. Ağlayan kalbim sessiz. Kimsesizliğim sensizlikten.
Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Pam pam pam, her bir dertten aman ayrılık.